Herkese günaydın. Borsanın rally yaptığı ortam devam ediyor. Dün, ondan önceki gün yeni rekorlarını tazeledi. Ama Ağustos ayı kâr realizasyonlarının olabileceği bir ay olabilir. Buradaki ana düşüncem şu, biliyorsunuz ikinci çeyrek bilanço dönemine ilişkin ciddi anlamda beklentiler yansıtıldı hisse bazlı olarak. Bilanço tarihi gelmeden 3 hafta önce işte otomotiv sektöründe, havacılık sektöründe, perakende, gıda perakendeciliği sektöründe ve iç tüketime dayalı sektörlerde ciddi anlamda hisselerde yukarı yönde hareketler gördük. Şimdi bilançoları almamızla birlikte beklentilerin karşılanacağı, realize olacağı bir ortam olabilir. Ama Borsa İstanbul ya beni rahat bırak ben yükselmek istiyorum gibi bir hava içerisinde. Dolayısıyla aslında kâr realizasyonlarının da sınırlı kalacağı bir ortam olabilir. Şimdi bunu sağlayabilecek makro gerekçeler biraz daha piyasayı destekler nitelikte. Merkez Bankası'nın söylediği sadeleşme, kademeli sadeleşme devam ediyor. Dün bankacılık sektörüne ilişkin bazı haberler geldi. Bunların etkilerinin de aslında sınırlı olduğunu gördük. Çünkü genel olarak baktığımızda, yani en tepeden baktığımız zaman enflasyonist ortam devam ediyor. Dolayısıyla bu enflasyonist ortam kurun gidebileceği, bütün işte sektörlere ve şirketlere yansıtılabileceği ve bu enflasyonist ortamda da Borsa İstanbul'un belki de o kadar bir yükseliş hareketi içerisinde olabileceği algısı. Genel olarak tabii sektörel ayrışmalar devam edecek, hisse bazlı ayrışmalar devam edecek ama işte enerji sektöründeki yukarı yönde hareketliliğin bir miktar belki sönümlenmesi, bankacılık endeksindeki yukarı yönde hareketin biraz daha belki hız kazanması gibi ay genelinde de farklılaşma görmemiz mümkün gibi görünüyor. Ama tabii ki bunun en başında teknik olarak değerlendireceğiz. Bunu ben değil elbette ki her çarşamba olduğu gibi Murat Arslanoğlu yapacak bizim için. Günaydın, merhaba, nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim Seda Hanım. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Yani çok merak ediyorum yukarı yöndeki harekette teknik hedefinizi. Çünkü hani yükseliş çok hızlı olunca biz burada hani teknik analiz yapmakta zorlandığımız bazı ortamlar oluşabiliyor. Belki sizin de öyledir. Hani yukarıda hedef olarak neyi koymalıyız? Yani bir hedef koymalı mıyız ya da yoksa bu biraz daha işte Eylül ayından başlayan o dik rally'nin bir ön başlangıcı mı? Ne dersiniz? Yani nereler mesela aşağı yönde geçildikçe, nereler aşağı yönde bir destek görevi gördükçe biz daha kendimizi güvende görmeliyiz?
Seda Hanım, açıkçası konuşmanızın başında söylediğiniz bütün ifadelere katılıyorum. Yani rally ortamı mı? Evet, rally ortamı. Oldukça dik bir açıyla mı yükseliyoruz? Evet, oldukça dik bir açıyla yükseliyoruz.
Evet.
Tüm bunlar neden kaynaklanıyor? Teknik analize nasıl yansıyor? Müsaadenizle isterseniz öncelikle her zaman olduğu gibi grafiğimi yansıtarak başlamaya çalışayım.
Buyurun.
Elbette Ağustos ayı için endişelerinize de katılmamak mümkün değil. Çünkü burada şu anda saatlik verilerle işte önemli dip ve tepeleri, yani Ocak 2023'ten bu yana oluşmuş tepe ve dip seviyeleri işaretlemeye çalıştım. Bu grafiğe baktığımızda da oldukça dik açıyla 7000'li rakamlara ulaşmış olduğumuzu görüyoruz. 7298 önemli hedeflerden biriydi. Şimdi birazdan onu anlatmaya çalışacağım. Nereden geliyordu 7298? Ama öncelikle hazır bu grafikteyken önce şu notların tamamını silmeye çalışayım. Şu yazılar, rakamlar kaybolacak. Ama şunu göstermek istiyorum.
Aynen.
2020 yılı Mart ayından itibaren geriye doğru baktığımızda oldukça ilerlemiş bir trendin içinde olduğumuzu lütfen aklımızın bir kenarında tutması gerekiyor tüm yatırımcıların.
Evet. Bu trend çok güzel.
2020
Çok uzun zamandır bu trendi gösteriyorsunuz. Bence çok da faydalı bir trend. Yani genel aslında eğilim yukarı yönde ve bir trend içerisinde devam ediyor. Ki bu işte Ocak ayından başlayan düzeltme hareketinde de trend bozulmadı. Oralarda sürekli bir flörtleşme oldu aslında ama şimdi o alt banttan gelen destekle çok hızlı bir yukarı yönde eğilim var. Bence başarılı bir trend bu.
Kesinlikle önemli bir yükseliş kanalı oluştu. Her zaman bu kadar net kanallarda oluşmaz ama logaritmik grafiklerde bakıldığında işte 800 rakamlardan itibaren 2020 yılı Mart ayı ki işte üzerinden yaklaşık 3 senedir bizi taşıyan bir ana kanal bu.
Evet.
Bu kanal içerisinde ilerlediğimizi unutmamak gerekiyor. Sizin de belirttiğiniz gibi Ocak 2023 tepesinden itibaren yaşanan süreçte ki tüm videolar, tüm kayıtlar orada. Değerli yatırımcılar da bunları izleyebilirler. Bu sürecin 2023 Ocak ayından itibaren yaşadığımız sürecin ısrarla hep bir düzeltme süreci olduğunu, yeni rekor seviyeler gelebileceğini belirtiyorduk. Ve nitekim de her gün yeni rekorlar kıra kıra da bu noktalara geldik. Ancak yani önemli hatırlatmalar bunlar. 3 Ocak, özür dilerim, 3 Mayıs dibinden itibaren ki biliyorsunuz 4311'lere kadar düşmüştük. 3 Mayıs dibinden itibaren bakıldığında aklımda kaldığı kadarıyla %70'e yakın bir prim yapmış durumda endeks. Bunu unutmamak lazım. 25 Mayıs dibinden itibaren bakıldığında %60 küsürlerde bir yine primimiz var. Ki içinde bulunduğumuz bu son atak 22 Haziran dibinden itibaren gelmeye başladı. Yani 5153 puan seviyesindeydik 22 Haziran'da. Dolayısıyla burada da %42 civarında ezberimde kaldığı kadarıyla büyük bir atak var.
Elbette bir düzeltme gelebilir mi? Bizim düzeltme dediğimiz tabir aslında seans içinde zaten sürekli alışveriş oluyor. Yani o satışlar sürekli geliyor ama talep daha güçlü olduğu için fiyat yukarıya doğru gidiyor. Arz yönünde yani hiç satış bulunmuyor, hiç satıcı olmuyor diye bir şey yok. Ama talep genel olarak daha güçlü. Bizim düzeltme dediğimiz kavram işte bu geri çekilmeler. Geri çekilmelere baktığımızda en son bu büyük trend içerisinde, yani 3 Mayıs'tan itibaren başlayan kanal içerisinde, burada da çünkü bir kanal hareketi var. Bu kanal içerisindeki geri çekilme oranlarına baktığımızda en büyük geri çekilmelerden bir tanesi malumunuz 12 Haziran'la 22 Haziran tarihleri arasında olmuştu. Bu düzeltme sürecinde ciddi ölçüde diyebileceğimiz 5730'lardan 5153'lere büyük bir geri çekilme olmuştu. Hiçbir yatırımcı bir düzeltme hareketine yakalanmak, malda yakalanmak istemez. Dolayısıyla da her daim bir pozisyondan çıkış stratejisinin olması gerekiyor. Bu arada daha önceki yayınlarda da defaatle söylüyorum. Yani teknik analizi geleceği bilme noktasından ziyade ne olursa nasıl bir strateji izlemeliyim diye bakmanın daha faydalı olabileceğini düşünüyorum.
Evet.
Ben ilk önce isterseniz bu uzun vadeden geldik ama en kısa vadede, en kısa vadeli yatırımcılar için günlük, daha yakın işte 1-2 günlük al-satçı dediğimiz traderlar için izlediğim bir strateji var. Bu strateji de özellikle bu yine swing hareketleri içerisinde, dalga hareketleri içerisindeki en yüksek oranlı geri çekilmelere bakarak o ölçeği baz kabul ederek oluşturduğumuz stratejilere dayanıyor. Ne demek istiyorum? MOST 3.2 indikatörümüz de var. Bu indikatörü de zaman zaman kullanıyoruz. Ben ilk önce en kısa vadede bugün için önemli olan destek noktasına dikkat çekmek isterim. Bu ekranda görmüş olduğunuz şey MOST 3 indikatörümüz, 3.2 indikatörümüz. Bu indikatörün tanımlamasını ile ilgili çok kıymetli videolar da var YouTube'da. Onlar da izlenebilir ama ben de kabaca anlatmaya çalışayım. Şu yeşil çizgi son 3 barın ortalaması, üstsel ortalaması. MOST göstergemizde bunun %2 altı. Eğer bunun altında bir kapanış, saatlik kapanışlar gerçekleşirse, birkaç saatlik kapanışlar gerçekleşirse bu bizim için bu indikatörü anlatmaya çalışıyorum. Sat sinyali olarak değerlendiriliyor.
Sat.
Bu değerin MOST indikatörünün bugün için seans başında 7100'lerde olduğunu görüyoruz. Ben de açıkçası kendi kişisel düşüncem 7100 puan seviyesinin en yakın vadede önemli bir destek olduğunu, bu desteğin kırılmasının pozisyondan çıkış şartı olarak değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Öncelikle bunu belirteyim. Peki 7100'ün kırılması halinde nereye kadar bir geri çekilme beklenebilir veya nereye kadar olan bir geri çekilmeyi normal karşılamak gerekir? Ona baktığımızda da tekrar 22 Haziran dibine döndüğümüzde 22 Haziran'dan beri saatlik veriler burada. Burada en büyük geri çekilme hemen dikkatli gözle bakan herkesin dikkatini çekecektir. 18 Temmuz 19 Temmuz aralığında oldu. Yine ezberimde kaldığı kadarıyla burada %5.44'lük bir geri çekilme oldu. Bakın yöntem gayet basit, teknik olarak baktığımızda evet %5.44. Dolayısıyla bu oranda bir geri çekilme olduğu halde ne oldu? Trend bozulmadı ve yükseliş devam etti. Dolayısıyla biz de 22 Haziran'dan beri yaşanan yükselişte bu geri çekilmeyi baz alabiliriz. %5, %5,5'luk geri çekilmeleri normal karşılamak gerekir.
O trendin alt seviyesi nereden geçiyor?
Ama evet, şimdi tam o noktaya geliyordum.
Şeyin kısa vadede.
%5, 5,5'luk bir geri çekilme bizi bu noktada 6900-6800 bandına getirir. Zaten bu söylediğiniz yani 18, 19 Temmuz ve 25 Temmuz diplerinden geçen çizgimizde aşağı yukarı tabii geliş açısı ve saatine de bağlı. Sabit bir değer değil bu. Ama 6900-6800 bandından geçtiğini görüyoruz. Dolayısıyla biraz daha kısa orta vadeye yönelik yatırımcılar için de 6800-6900 bandının önemli olduğunu düşünüyorum. 6800-6900 bandı kırılmadıkça yükseliş potansiyelinin devamından bahsedilebilir. Ama bu desteğin kırılması bence pozisyondan çıkış şartı olarak, kar realizasyonunun geleceği şartı olarak değerlendirilmeli. Yani bir başka ifade sat sinyali olarak değerlendirilmeli teknik açıdan bakıldığında. Dolayısıyla şu ana kadar söylediğim rakamlar altta 7100, onun altında daha risk algısı yüksek, daha kısa orta vade takip eden yatırımcılar için de bence 6800, 6900 bandı önemli. Peki neden sürekli alttaki desteklerden bahsediyoruz? Müsaadenizle onu da anlatmaya çalışayım. Şimdi hedef değerlerden bahsetmiştiniz. İsterseniz günlüğe dönelim. Bu günlük grafiklerde çok daha kolay anlaşılacaktır. Yukarı doğru bu hareket başladığında geçtiğimiz hafta biliyorsunuz 6750'nin öneminden bahsetmiştik.
Evet.
6750 direncinin aşılmasıyla birlikte önümüze bazı hedefler çıkıyor.
Doğru.
Biz teknik analizde eğer elimizde geçmişte oluşan net bir formasyon yoksa Elliott dalga teorisi dediğimiz bir başka yine analiz yönteminden yararlanmaya çalışıyoruz ve hedef değerleri, bize fikir verebilecek hedef değerleri tespit etmeye çalışıyoruz. Bunları her daim böyle nokta atışı, işte noktasıyla virgülüyle oraya değecek diye düşünmemek lazım. Genel olarak bir fikir verdiğini unutmamak lazım. Her daim stop loss'la bu hedef değere ulaşılabiliyor mu, ulaşılamıyor mu? Bunu kontrol ediyor olmak lazım. Şimdi hedef değerlerden bir tanesi 7298'di. Bu hedef değer de 22 Haziran'dan sonra başlayan yükseliş hareketiyle birlikte ortaya çıkmıştı. Nasıl ortaya çıkmıştı? Gayet basit bir yaklaşımdır bu. Şimdi bakıyoruz, 25 Mayıs'tan 12 Haziran'a kadar yaşanan çok net bir yükseliş var. 4404 puan seviyesinden 5730'lara doğru piyasa, tekrarlıyorum, 25 Mayıs'tan 12 Haziran'a kadar yükselmişti. Daha sonra da bir düzeltme hareketi yaşamıştı. Buradan itibaren de tekrar yönünü yukarı çevirmişti. Çok basit bir yaklaşımdır bu. Fibonacci'de işte atak dalgalarının boyunu ölçmek için kullanılır. Bu yükselişin 1.618 katı önemli hedeflerden biridir. Yani yükselişte ilk hedef 0.618, ardından 1'e 1'i, ardından da 1.618. Elbette yükseliş devam edecek olursa başka hedefler de vermek mümkün. Grafiği biraz daha sıkıştırdığımızda 2.618 katının 8500'lü 8600'lü puan seviyelerinde olduğunu da görüyoruz.
Evet.
Burada yalnız bu lineer bir ölçümden geliyor. Yani buradan buraya olan gidişte kazanılan puan seviyesi kadar 1.618'de çarpılıyor bu ve 22 Haziran'dan sonra bir bu kadar daha giderse nereye ulaşır diye bir hedef değer ortaya çıkıyor. Bu dolayısıyla 7298 ki dünkü zirvede 7297 idi. Önemli bir direnç oluşturabilecek bir seviye. Bu anlamda bugün, yarın oldukça önemli. Bu direncin aşılıp aşılmadığını da yukarıda dikkatle izlememiz gerekecek. Yalnız teknik analizde de şöyle bir zorluk var. Sadece ve sadece lineer ölçüm yapmamamız gerekiyor. Logaritmik ölçüm de başka bir değer verecektir. Logaritmik ölçümün de mantığını müsaadenizle hemen anlatmaya çalışayım. Buradan buraya gidişimizde işte %40 küsür bir yükseliş olmuştu yanılmıyorsam. Bir saniye. Ha, pardon. %30'luk bir yükseliş olmuştu. 1.618'i %30'la çarpmamız gerekiyor. Logaritmik ölçümde daha üst bir hedef verecektir. O ölçümü de ben Twitter'da paylaşmıştım. Burada kabaca göstermeye çalışayım. Şu oranda bir yükseliş olursa ve %1.618 katı hedefimiz 7663 gibi bir rakam çıkıyordu. Burada da göstermeye çalışayım. Yani 7200-7300 bandını yukarı doğru aşabilecek olursak 7663 puan seviyesi yine bu yükselişin 1.618 katı olacak. Şimdi dediğim gibi demin de belirtmeye çalışıyordum. Bu rakamları böyle kuruşu kuruşuna nokta atışı beklememek lazım. Dediğim gibi 22 Haziran'dan sonra yukarı doğru yükselişte zaten bu sosyal medyada da işte kimisi diyordu 7100, 7200 bandı, işte yukarıda 7500, 7600'ler. O hesaplamalar bu yöntemle ortaya çıkıyordu. Bunu belirteyim öncelikle. Şimdi kısaca toparlayacak olursak da endekste önemli bir direnç seviyesi 7298'e ulaşmış vaziyetteyiz. Bu noktadan sonra her zamankinden çok daha dikkatli, çok daha yakın stop loss'larla takip etmek gerekir diye düşünüyorum. Altta 7100 önemli bir destek. 7100'ün kırılması özellikle gün içi trade eden yatırımcılar için, çok kısa vadeli yatırımcılar için bence bir sat sinyali olarak değerlendirilebilir. Altta 6900, 6800'de önemli destek noktalarından bir tanesi. Bu desteklerin kırılması halinde bir düzeltme hareketinin, daha derinleşecek bir düzeltme hareketinin gelebileceğini uyarısını yapmış olayım. Yukarıda da 7200'lerin aşılması halinde az evvel söylediğim rakamlara doğru yükseliş potansiyeli devam ediyor olacaktır.
Vallahi süper. Yani her zamanki gibi hem strateji hem teknik seviyeler hem kısa vade hem orta vade için gayet güzel. Ama ben elbette ki tabii bankacılık endeksini her zamanki gibi çok merak ediyorum. Orada çünkü hareket biraz daha farklılaşacak gibi görünüyor bir hani temel anlamda yaşanılan bu şeyle birlikte, gelişmelerle birlikte. Teknik anlamda siz ne diyorsunuz? Bu son 2-3 günlük hareket bize neyi göstermeli mesela?
Şimdi bankacılık endeksinde de şöylesi bir oluşum oluşmuştu. Geçtiğimiz haftalarda bankacılık endeksini ne zaman konuşsak bunu belirtmeye çalışmıştım. 5160 puan seviyesiydi önemli desteklerden bir tanesi.
Evet.
5160 kırılmadığı sürece 6600'lere ulaşabileceğimizi belirtmiştim. O 6600 rakamı da benzer bir mantıkla biraz daha klasik teknik analiz dediğimiz yaklaşımdan, burada oluşan formasyondan ileri geliyordu. Bu hedefi hemen hemen dün gördük. Yanılmıyorsam 6 bir gün içinde 6584, 585 puan seviyeleri görüldü. Dolayısıyla lineer ölçekte bakıldığında 6500-6600 bankacılık endeksi için önemli bir direnç. Bankacılık endeksinde bir sonraki hedef çok daha tabii yukarılar olur. Bunu da logaritmik eksende bakıp logaritmik ölçekte baktığımızda yukarı doğru hareketlerde 7200'lü rakamları hedef olarak bulmamız mümkün. Açıkçası yani şu an için normal endeks 100 değerleriyle bakıldığında 6800-6900 bandında endeks 100 tutunmayı başarabilecekse herhangi bir satış anında bankacılık endeksini sizin dediğinize katılıyorum. İleride taşıyıcı görevini yapabilir. Endeksi tekrar yukarıya götürmekte taşıyıcı görev yapabilir. Şu an için yalnız 6600'ün önemli bir direnç olduğunu görüyorum ben, gözlemliyorum bankacılık endeksini. Bu direnç aşılmadan biraz daha kar satışlarının baskın olabileceği düşüncesindeyim açıkçası.
Murat Bey, biz sizinle aslında kamera arkasında yayına başlamadan önce haftalarca çok net bir şekilde konuştuğumuz bir konu vardı. Sizin ons altında oluşabilecek yukarı yönde bir hareket ya da teknik anlamda değişiklik olabilecek bir hareketten bahsediyordunuz. Ben bugün en sonunda bir <laughs> ons altın konuşmak istiyorum. Yani orada bir teknik hedef var mı? Bu 3 kere yaşadığımız olaydan yukarı yöndeki harekette 2070 seviyesi bir pandemi zirvesiydi. Bir Rusya-Ukrayna savaşıydı. Bir de galiba bankacılık kriziyle yaşanan bir yukarı yöndeki hareketi, onu tam hatırlamıyorum ama 2070 seviyesi orada ip gibi duruyor direnç olarak. Yani ons altında bir hareketlenme oluşabilecek bir zemin oluşuyor mu sizce? Siz ne düşünüyorsunuz?
Vallahi çok güzel bir noktaya temas ettiniz. Elbette temel arka planda yaşananları siz çok daha iyi biliyorsunuz, çok daha iyi takip ediyorsunuz. Ben de tamamen sadece grafiksel olarak baktığımda şöyle bir tabloyla karşılaşıyorum. Yani 2020 yılı Ağustos ayından beri ons altın 2070'li rakamları, işte bir keresinde 2075, bir kere 2070, bir kere 2065 olmak üzere böyle bir ana direnç hattı oluşturmuş vaziyette.
Evet, o civarda.
Bunun altında da zaman zaman 1600, 1700 puan, 1600-1700 dolar seviyelerine, zaman da zaman da 1600'e doğru ciddi bir gerileme yaşamış durumda. Ons altın yani finansal ürün olarak bakıldığında hiçbir zaman bana hep böyle güvenli liman diye tabir edilir. Ama o güvenli liman olması sanırım işte fiziksel altının işte fiziksel saklama koşullarından vesaire
Evet.
açıkçası herhalde kaynaklanıyor. Finansal ürün olarak bakıldığında hiç de öyle ekstra ekstra güvenli bir ürünmüş gibi gelmiyor bana. Öncelikle onu belirteyim. Çünkü diğer bütün finansal ürünler gibi çok ciddi düşüş dönemleri, çok ciddi gerileme dönemleri yaşayabiliyor. Görüldüğü gibi 2020 yılından beri de bir türlü bu hattı aşabilmiş değil. Ancak teknik olarak bizim işte ters omuz baş omuz dediğimiz bir formasyon var. Bu formasyon önemli bir formasyondur. Hani konuyla ilgilenenler bununla ilgili de detaylı bilgilere internet üzerinden ulaşabilirler. Ters omuz baş omuz hareketinin ne olduğu konusunda. Normalde şöyle itirazlar gelecektir. Ters omuz baş omuz formasyonları zirvede oluşmaz, dipte oluşur ve yukarıya doğru dönüş işaretidir denebilir.
Ancak son yıllarda modern dünyada bakıldığında zirvede de oluştuğu ve devam formasyonu olarak çalıştığı da gözlenmektedir. Bu noktanın altını özellikle çizeyim. Dolayısıyla burada bir ters omuz baş omuz formasyonu oluşabileceği yönünde bir açıkçası yakın takibi almış vaziyetteyim. Yatırımcıları da özellikle teknik analiz bazlı çalışan yatırımcıların da dikkatini bu noktaya çekmek isterim. Çok ciddi bir yükseliş potansiyeli önümüzdeki yıllar itibariyle. Bu bugünden yarına değil, yani 2020'den itibaren bugüne kadar ilmik ilmik diyelim oluşmaya çalışan bir formasyonun hemen bugünden yarına ons altında %10 bir yükseliş sağlaması mümkün değil. Zamanla gelişmeye devam edecektir. Önümüzdeki döneme şöyle bir derinlik vardır. Yani bunu da lineer ölçeğe çevirmek lazım. 1600-2000 arası aşağı yukarı 400 puan ediyor. 400 dolar ediyor.
Evet.
2000 küsürün üzerine 400 puan koyduğunuzda gayet net bir şekilde 2400 dolarların hedef olduğunu gösteren bir formasyon bu. Bu formasyon henüz net bir şekilde oluşmuş değil. Oluşmuş olması için nedir? İşte burada oluşan dibin aşağı doğru kırılmaması, yavaş yavaş yukarı hareketin olması, boyun çizgisinin aşılması, belki bir geri çekilmeyle boyun çizgisine destek olarak oluşması, ardından da 2400'e doğru hareketin devamı mümkün. Yani 2023-2024 yılını da kapsayacak bir formasyondan bahsediyorum. Bu genel çerçeve bu. Bu bir. İkincisi ise şu. İkincisi de şurada gözüken benzer yine bir tobo oluşumu var. Minik son dönemde oluşmuş bir minik tobo oluşumu var. Tobo dediğimde ters omuz baş omuz formasyonu oluyor. Yalnız bunun da belirli bir şartı var. O şartta işte dolar, özür dilerim, ons altının 1930'lu rakamların altına tekrar inmemesi şartı. Buradan oluşturulabilecek stratejilerden bir tanesi 1930'u stop loss kabul ederek şu anda alım yapmak veya da yakın takibi alıp yukarı doğru hareketlenmede ve 1980'lerin aşılması halinde alım yaparak, ki benim genelde tercih ettiğim budur. Yani momentum kazandıktan sonra pozisyonu açmak, 1980'lerin geçilmesi halinde alım yönünde iştirak etmeye çalışmak yükselişe. Ons altınla ilgili söyleyeceklerim de onlarla sınırlı.
Zaten çok kısa vadede sıkışma alanı çok sıkıcı olmaya başladı. Dolayısıyla o bir yere kırılacak. Benim de düşüncem aslında Eylül ya da Fed'in en son Aralık toplantısında sözel yönlendirmeyi ciddi anlamda değiştireceği ve ons altındaki hareket alanı yaratması için zemin hazırlayacağıydı. Bu büyük bir ihtimalle Fed'e yönelik bir şey olur. Yani bir siyah kuğu oluşmadığı sürece işte Rusya, Ukrayna olabilir, bir gelişme olmadığı sürece ya da yılın geri kalanında ABD'de bankacılık krizinin yeni bir kapı açılmadığı sürece hani Fed'in yansıtabileceği bir değişim, sözel yönlendirmedeki değişim bence ons altında yeni bir hikaye yaratabilir diye ben de düşünüyorum. Hani böyle fikirlerim var benim de ama izleyeceğiz, göreceğiz diyelim. Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için. Her zamanki gibi oldukça detaylı ve aydınlatıcıydı ve strateji burada en önemli zaten. Yol, yani bir pozisyona neden gireceğinizi, nereden gireceğinizi ve nereden çıkacağınızı yapacağınız bir strateji olmalı her zaman da söylediğimiz gibi. Çok teşekkür ediyorum. Haftaya görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.